Abi vallahi bu barışın olması gerçekten benim şahsım fikrim olarak söylüyorum güzel bir şeydir. Neden güzel bir şeydir? Çünkü insanlar ölmeyecek. Gençler ölmeyecek. Bizim gençlerimiz kolay kolay yetişmiyor. Yani barış, her barış kelimesi bir defa güzel bir şeydir. Yani barışın olması, bu memleketin kalkınması, bu memleketin birliği, beraberliği, topluluğu, beraberliği çok güzel bir şey olur. Ben şahsen katılıyorum, yüzde yüz elli katılıyorum. Hayırlısı olur inşallah memleketimiz için, birliğimiz için, beraberliğimiz için. Memleketimize bakıyoruz, çevremiz çevrilmiş. Görüyoruz eğrisini, doğrusunu. Yani en az biliyoruz. Güzel bir şeydir. Bence bu barıştan sonra bu dediklerinde de belli bir adımlar gelecek peşinden. Çünkü bu milletin beklentiği bir yoldur. Milletin beklentiği bir kelime, milletin beklentiği, yani bu beklenen bir şeydir. Yani bu ertelenemez. Ama bugün ama yarın gelecek olan adamlar bence gelir. Benim en çok istediğim adım birliğimizin, beraberliğimizin e, bu memleket için ileriye dönük olması. Ben bunu hep isterim. Hep bunu savunurum. Hep bunu beklerim. Büyüklerimizden buradan oraya da sizin vasıtanızla teşekkür ediyorum. Bu adımların atılması, sıklaştırması, bu atılan adımın da zehirlemelerini atmalı. İnsanlar bekliyor zaten orada. Birileri hani olmasın, dış devletlerin şeyleri falan var. Ama bunun üzerine inşallah geleceğiz. Bunu kardeşliği pekiştireceğiz abi bunu. Bunun çaresi yok. Başka bir şey yok. Olacak, olacak, olacak. Bunun başka bir şey yok.
Şimdi bizde beklendiği bazı konular var Türkiye'de. O adımları attık mı? Attık. P K K gelen mesela Kandil tarafından silah herkesi gözünün önünde bıraktı mı? Bırakıldı. Peki bu silah bırakıldı mı? Ne için bırakıldı? Ortamda bir barış sağlasın, otursunlar, konuşsunlar, çözülsünler.
Ey bunları kalkıp da oturmasalar, çözmeseler o zaman P K K niye silah bıraktı? Ondan dolayısıyla bıraktı. Abdullah Öcalan'ın lafından dolayısıyla feshedilmesi P K K feshedildi. Doğru mu? Feshedildikten sonra da şimdi bir süreç arıyoruz. Bir adım Türkiye'de bekliyoruz. Ha, hangi? Türkiye'de bizim gözümüz önünde bir adım atılmamış. Şu anda ne yapıyorlar? Bizim analarımızı Kürtçe konuşarak yasak ediyorlar. Bizim hani diyor ki biz sizi seviyoruz. Kardeşiz. Böyle kardeş sizinle olmaz. Böyle kardeş sizinle birlikte olmaz. Ey kalkıp da bizimle kalkıp analarımızı Kürtçe konuşarak siz bizi susturmaya çalışıyorsanız bizi susturamazsınız. Asla onu denemeyin. Susturmaya diye susturamıyorsunuz. Bir süreç hepimiz eğer istiyorsanız kardeşçe bir süreç yaşamak istiyoruz. Herkes adımını atması lazım. Siz de adımını atacaksınız. Ne adım atmışsınız? Hangi bir konuda bir adım atılmamış, doğru mu? Hangi bir şey yapılmamış? Biz de istiyoruz bu savaş olmasın, biz de istemiyoruz kan dökülmesin, biz de istiyoruz analar ağlamasın. Ama buna yetki olarak sizsiniz, biz değil. Her şey sizin elinizde. Önümüzde adım atarsanız biz önümüzde adım attık, siz de atmayı bekliyoruz. Ne adım atmak istiyorsunuz? Biz de ona göre biz de görelim. Gelen cezaevlerdeki hepsi bırakmasını istiyorsunuz. Şu anda Salahattin cezaevinde hangi bir suçu da yok. O da şu anda cezaevinde. Abdullah Öcalan bu sürece hatta e, Bahçeli bir e, konuşma yaptı. Abdullah Öcalan meclise gelsin, mecliste konuşsun. Hadi bırakın da gelsin mecliste konuşsun. Madem ki sizin ağzına çıkmışsanız o ağzın baklavayı ortada çıkarın. Abdullah Öcalan'ı bırakacaksınız. Gelecek mecliste konuşacak. Bu savaş, bu mavaş duracak, bir kenarda oturacak. Hangi bir savaş olmayacak. Eğer siz bunu bende bizde beklemiyorsanız kusura bakmayın, sonra daha kötüsü de olabilir. Hem de daha çok kötüsü de olabilir. Bunu da farkındasınız herhalde. Şimdi onu da bırakalım bir kenara. Siz şu anda Y P G'den ne istiyorsunuz? Silah orada bırakırsınız. Silah Y P G bırakılmaz. Neden bırakılmaz? IŞİD'lerle savaştı. O kadar can verdi, can verdi, can verdi. Oraya aldılar, bir bazı mekanlar kendine aldılar. Şimdi bu mekanları sizde susturmak için diyorsunuz silah bırakmış. O silah bırakmasa çözüm olmaz diyorsunuz. Hayır. P K K'le bir alakanız yok. Hangisine bir saldırısı yok. IŞİD tarafında o Y P G oradadır. O Y P G kalkıp da size silah bırakırsa, kalkıp bir çözüm sağlıyorsanız siz burada bin senede beklersiniz, seksen beş tane, beş tane bin silah bırakılmaz. Benim şu an oradan şu adam atılacak. Bak şu herkese bilse herkese biliyor. Bütün siyasetçileri bırakılacak. Bu madem ki P K K bu kalkıp da bu feshedilmişse, bu feshedilmişse, bu silahlarını gözün önünde yakmışsa ona da bakarak ona göre hareket etmesi lazım. Bütün siyasetçileri bırakacak.
O da meclis var. Dünya alemi görüyor, herkes meclisi görüyor. Meclise konuşacaklar. Çözüm ne varsa çözüm orada olacak, o çözüm orada sağlanacak. Başka bir şekilde çözüm sağlamazlar. Yani eğer istemiyorsan daha eskide daha beter olsun. İstemiyorsa bunu yapmak zorundadır bunlar. Cumhurbaşkanı, milletvekiller, hatta mesela bak bizim çok zoruma gitti. Yemin ederim çok zorumuza gitti. Ya ben şimdi tekrar söyledim de tekrar söylemek istiyorum. Ya siz çözümün üzerindesiniz ama dilimizi karşındasınız. Kürt kardeşim diyorsunuz, hiçbir alakanız yoktur Kürt kardeşinize. Eğer sizi İngilizce, Farsça, her şey dilinize saygısı varsa biz sizinle beraberiz, sizinle beraber her yola giriyoruz. Bizim dilimizi yasak ediyorsa bunu kendinizden, kendinize hata buluyorsunuz. Bizden bulmayacaksınız, kusura bakma. P K K terörist diyordu. Hadi bakalım. Terörist şu anda P K K diyordu, silah bırakmış. Adım atsanıza beyefendiler. Siz orada ne bekliyorsunuz? Kime bakarak da bize önleme geliyorsunuz? O zaman biz de böyle bir adamı sizi değerlendirmek istiyoruz. Anlayalım ki bu barıştır. Anlayalım ki gerçekten bu çözüm sağlayacak. Siz çözüm ancak böyle sağlayabilirsiniz. Başka şu şekilde sağlayamazsınız. Her şeyi P K K tarafında tek bırakamazsınız. Tekle olmaz. Bunu herkes dünya bilmesi lazım. Dünya da zaten bunu biliyor. Siz bunu ancak yaparsınız. Bütün siyasetçilerimizi bırakacak, mesleğe gelecek. Konuşacaksınız. Devlet Bahçeli dediğin gibi Abdullah Öcalan gelsin mecliste konuşsun diyorsa bırakacaksınız, o zaman gelecek mecliste konuşacak, orada çözüm sağlanacak. Bu olmazsa çözüm sağlanmaz. Ancak bu çözüm sağlanır.
Yani süreç çok değerli gerçekten ülkemiz için de halkımız için de çok değerli bir şey. Umarız sonu hayırlısıyla biter. Süreci kimse bozmadan, sağa sola çekmeden hem bölge için hem ülke için faydalı bir adımlar atılır. Hem halkımız hem bölge toplumu, bu İran, Irak ve Suriye için de diyorum tabii bunları. Oradaki insanlar da göz önüne alınır, değerlendirilir, ona göre adımlar atılır. Kimseyi dışlamadan, kimseyi yozlaştırmadan, kimseyi bozmadan ve de kimseyi düşmanlaştırmadan bu adımlar düzgün atılır, başarıyla sonuna gelir inşallah. Ya sadece Kürtler değildir mesele. Yani ülkede neticede çok değişik haklar da yaşıyor. Tabii ki Kürtler, Kürtler bu ülkenin belli bir kısmı, kısmında çoğunluktadır. Ha ama bu sadece Kürtlerin haklarını korumak veya da sadece Kürtleri kutsallaştırmak için değildir.
Diğer hakların da hakları savunularak, diğer haklar da Kürtlerle, Türklerle, Lazlarla, Çerkezlerle veyahut da diğer toplumlarla birlikte eşit şekilde bir vatandaşlık olması en kutsaldır, en güzelidir. Öncelikle adalet bence. Yani adalet olmayan bir yerde zulüm vardır bir kere. Yani adaletin olmadığı hani şeyde derdi, bir kitapta okumuşum da onu şu anda ismini hatırlayamadım. Adalet olursa emin ol birçok şey oturur artık. Tabii ki arkasında bölgede işte ekonomi sorunlarımız vardır. Geri kalmış şehirlerimiz vardır. En büyük sorunlardan biri işte Van'dır, Diyarbakır'dır veyahut da Mardin'dir veyahut da Ağrı'dır, Muş'tur. Belki mutlaka görmüşsünüzdür. Bu bölgelere iyi yatırımlar yapılması lazım. Bu bölgenin insanların artık göç etmemesi gerekir. Kimisi Avrupa'ya gidiyor, kimisi Amerika'ya gidiyor, kimisi Kanada'ya gidiyor. Yazık, biz gençlerimizi hep kaybediyoruz böyle. Yani yaşlarımız burada kalırken iş aslında buraya iş potansiyeli açacak, burada çalışabilecek insanlarımızı biz durmadan göç verdiriyoruz. Bu çok kötü bir şey. Öncelikle aslında onlara bir iş sahası açılması lazım. Bölge insanına işte sadece Van'a sıkıştırıp, işte İran'ın sınırını kapatıp, Irak'ın sınırını kapatıp, Ermenistan sınırını kapatıp, hatta Nahçıvan sınırını kapatıp bölge haps- hapsetmek doğru bir şey değildir. Ne olursa olsun ticaret yollarının açılması lazım. Bölgedeki gençlere iş imkanları verilmesi lazım ve iyi eğitimcilerin gelmesi lazım. Şimdi ana dil Allah'ın verdiği bir dildir. Yani ne kadar inkar edilirse edilsin sonuç mutlaka bir yerde patlama yaratıyor. Bu ana dilde mutlaka belli çözümlerin olması lazım. Ana dil mesela eğitimi olabilir. Yani biz neticede Belçika'yı biliyoruz, Kanada'yı biliyoruz, Amerika'yı biliyoruz. Veyahut da değişik yakın işte Almanya'yı biliyoruz. Nasıl insanları ikna ettiklerini, nasıl insanları yetiştirdiklerini gördük bunları. Bu çok da bizde uzak olacak şey değil aslında. Biz bunu çok düzgün şekilde yönetebiliyoruz. Sadece bazılarının işine gelmediğinden dolayı biz bu bedeli ödüyoruz. Yazık, günahtır. Yani insanlar artık uzayda, Mars'ta, bilmem nerede koloni kurmaya derdindeyken biz hala daha bir ana dilimizi çözemedik. Bu büyük bir eksiktir. Yani öncelikle siyasilerin cezaevinden çıkması lazım. Bu siyasiler bu halkın seçtiği siyasilerdir. Eğer barış olacaksa onlarla olması lazım bence. Yani yazık, günahtır. Biz bilgili insanlarımızı veyahut da cesur insanlarımızı böyle heba etmememiz lazım. Bizim artık ölümden veyahut da birbirimizi vurmaktan hiçbir tarafın fayda görmediğini gördük. Yazık, günahtır. Tabii ki halk asla unutmamalı. Tabii ki ne diğer tarafın ne bu tarafın incinmeden bu yolu, yani yolun devam etmesi gerekiyor. Bunun ben böyle olursa sanki daha da düzgün olacağına inanıyorum. Bu tabii ki benim fikrim ama.
Bu süreç böyle giderse yani olumlu değerlendiriyoruz. Yani tabii iki, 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 iki ülke arası, iki Kürtler kırk yıl boyunca zulüm gördü. Bu zulümler yani bu zulümler dursun yani bu savaş dursun, bu kan dursun yani herkes istiyor yani bir tek ben değil yani bütün Kürt halkı bunu istiyor. İnşallah böyle devam eder, güzel bir sonuç alırız. Öncelikle bu süreçte yani kanın durması iyi bir olumlu yani bunu iyi buluyoruz. Artı bir de bunların bu komisyon kuruldu mecliste. Bu komisyonda da iyi bir e, sonuç olursa eğer iyiye gider diye düşünüyoruz yani. Hepimiz tek umudumuz bu yani. Bu a, komisyon özellikle bu tutukluların serbest kalması. Başta Başkan Selo olmak üzere yani hepsinin serbest kalması, özgürlüğüne kavuşmaları. Tabii ki ana dilimizde istiyoruz yani e, okullarda bir ana dilimiz olmasını tabii ki istiyoruz yani. Çünkü bu dil bize Allah tarafından verilmiş yani ki herhangi kafamıza göre konuşmuyoruz yani hepimiz gördüğünüz gibi Kürtçe biliyoruz yani Türkçeyi doğru düzgün konuşamıyoruz yani. Çağrım şudur yani bir an önce iki tarafın da yani bu barışın iyi bir şekilde sonuçlanması, dağdakilerin de onların istediği şekilde e, evlerine geri dönmelerini yani bu silahların susmasını yani.
Mesela Sayın Erdoğan, Sayın Bahçeli, Sayın Abdullah Öcalan bir çözüm süreci başlatmıştır. Bu çözüm süreci eğer devam ediyorsa bunları tebrik etmek lazım. Ayrıca da şey var, Özgür Özel'e de buna da dahil olsun. Herkes, el, bu taşın altına herkes küçükten yediden yetmişe kadar elini bu taşın altına koysun. Bu çözüm süreci devam ettirmek istiyoruz. Ama yalnız bizim de bir yaşam hakkımız olsun, biz de istiyoruz. Sadece yaşam hakkı istiyoruz, başka bir şey değil. Bir e, ana dilde bir eğitim olsun, bir kimliğimiz olsun. Çağrımız budur. Bu çözüm süreci devam ediyorsa Türkiye için, Kürtler için çok güzel bir şeydir. Ama etmiyorsa ikisinin ara, bunların ikisi de zarar görebilir. Yani kötü bir durumdur.
Biliyorsunuz bu İçişleri Bakanı birkaç madde, altmış altıncı madde dahil. Yani Kürtlere verilecek haklar biliyorsun altmış altıncı maddeye dahil olduğu için bunlar bizim kırmızı çizgimizdir diyorlar. E bunlar onların kırmızı çizgisi olduktan sonra bize hani hangi ne hak verecekler acaba?
Bunu hiç düşünemiyorlar yani. E ben de inanmıyorum. E, tabii ki, tabii ki bazı haklar var. O haklar Kürtlere verilmediği sürece bu, yani bu barışın, bu sürecin ben e, devam edeceğine inanmıyorum. Kültürel haklardır, özgürlüklerdir, dildir, e, bilmem işte bunlar, bunlar gibi bir şey işte. E zaten benim bildiğim kadarıyla bir aydır Öcalan'la görüşülmemiş. Yani eğer bir şey yapılacaksa diyalog kurulmalı, yetkilerle görüşülmeli, tartışılmalı. E bunlar olmadıktan sonra nasıl olacak bu? E vallahi şimdi eğer e, hükümet gerçekçi ise bazı adımlar atmak zorundadır. Yani bu adımlar atılmadığı sürece yani bu süreç inanılmaz bir şeydir yani.
Şimdi kırk senedir devam eden bu çatışmanın sona ermesi için bütün dileğimizdir yani. E, bu sürecin devam etmesi, bütün halkların buna destek vermesi şart, gereklidir. Bu sürecin bitmesiyle bütün bu halkımızın, gerek Türklerin, gerek Kürtlerin, gerek Doğu'nun, gerek Batı'nın ekonomik düzeyi yükselir, refah gelir. Bundan güzel ne var? Hepimiz de istiyoruz bu sürecin barış bir şekilde bitmesini istiyoruz. Ama şöyle bir durum var. Yani süreç devam ediyor. Komisyon çalışmalarına devam ediyor. Evet, geçen gün bir barış annelerinde galiba birisinin Kürtçe konuşmak istemesi, Sayın Meclis Başkanımızın kabul etmemesi, bu biraz e, iyi bir durum olmadı. Keşke Kürtçe konuşsaydı, diğer arkadaş Kürt milletvekilleri bunu tercüme edeydi. Ama dileğimiz inşallah bu adım atılacak, bu devam ediyor. Yani bu süreç bitmiş değil ki, bu devam ediyor. E bu sürecin büyük bir e, aksaklığa uğramasının en büyük sebebi Suriye'dir. Bunu biz de biliyoruz, onlar da biliyor, diğerleri de biliyor, bütün halk biliyor yani. Ya çağrımız yani bir gün mecliste kurulan komisyonun özellikle batıdaki milletvekili arkadaşlarımızla bir empati kurulması, kendini Kürt insanların yerine koyarak buna göre bir e, karara varması.
Yani sürecin biz yani bir Kürt vatandaşı olarak, bir Kürt olarak süreci destekliyoruz. Tabii ki bu savaşın, bu kanın durmasını istiyoruz. Yani Kürdüyle, Türküyle, Çerkeziyle, Lazıyla biz insana insan olarak bakıyoruz, insan olarak görüyoruz, insan olarak da seviyoruz. Ha hepimizin de yani Kürt'le Türk'le bugün e, et tırnak gibi olmuşuz, dünür olmuşuz, kivre olmuşuz. Onun için süreci destekliyoruz. İnşallah temennimiz odur. Güzel bir şekilde yönetilir. Bu şeyde ülkenin hemen ekonomisi olsun, ülkenin şey olsun, düzelir. Hepimiz de vicdanen rahat ederiz. Bir rahatlık hissederiz. Ya özellikle öz düşünce, yani bir düşünce şeyi yasaklanamaz yani. Ben dilim Kürtçe ise, ana dilim Kürtse, Kürtçe elbette eğitimini almak isterim. Çocuklarım bu şeyden mahrum olmaması için. Yani o eğitimi destekliyoruz tabii ki. Yani o da bir dildir yani. Binlerce senedir bu Kürtçe bir dil vardır. Ha siyasi tutsaklıklar da e, biz örneğin e, seçilmişlerimize biz sahip çıkıyoruz ve destekliyoruz. Bunların da arkasındayız. Yani bugün e, kendi öz düşüncesini dile getiren bir insan için yani ona bir siyasi tutsaklık tabii ki o bizim zorumuza gidiyor. Onu savunmuyoruz, desteklemiyoruz. Serbest bırakılmasını istiyoruz. Siyasi düşüncedeki şeyimizi serbest bırakılmasını istiyoruz. Ya hükümete çağrımız, yani hükümetle yani bugün mevcut hükümetin içerisinde de Kürt vekillerimiz vardır. Burada siyaset yapan şeyler var. Örneğin Cumhurbaşkanı yardımcısı vardır. Maliye Bakanı var. Bunlar hepsi Kürttür. Yani onların da yani burada yani bu bölgeyi iyi bilen insanlardır. Bölgeyi iyi tanıyan insanlardır. Bölgedeki yaşayan bu Kürt vatandaşların taleplerinin ne olduğunu bilen insanlardır. Bunların da yani o Kürt şeyindeki seçilmişlerimize komisyonda söz sahibi olmalarını tabii ki e, bekliyoruz yani. Yani bu beklentimiz vardır.
Ya şimdi bir sürü ortada dönen bir sürü rant var. Aslında bunu bilinmeyen bir sürü rant var yani. Dönen para var. Dönen yani nasıl anlatayım sana abime? Dünya kadar rant var dönüyor. Şimdi bu barışı istemeyen yüzlerce insanlar var. Çünkü öyle bir rant koşturuyorlar ki şimdi bu barış süreci üzerinde dünyanın parasını çevirip döküyorlar. Şimdi barış mesela adamlar barış istemiyorlar. Barış olduğu zaman silah, kurşun bunlar hepsi azalacak yani. Ve bunları satanlar da var, bunları edenler var, bunun üzerine para kazananlar var. Yani bunu bunu bunun üzerine para rant koşana hayatta istemez. Ne olacak? Bir şeyler karıştırıp tekrar bir şey sıkıntı çıkaracaklar. Öyle ben tahmin ediyorum. Ama umarım inşallah da olur yani. Ya ben isterim yani bütün yani bütün insan, biz hepimiz kardeşiz. İçeride olanlar da kardeşimizdir. Yani isterim hepsinin de bırakılmasını isterim. Bütün siyasetçilerin de bırakılmasını isteriz. Yani güzel bir süreç varken bu sürece bile devam edilmesini de isterim.
Yani o da güzel ama inşallah da olur. Bu süreç böyle barış şeyle devam eder. Ama dediğim gibi bu ortada dönen çok rant var. Yani bu kesin yine bozulacak bir şey olacak da inşallah hayırlısıyla olur yani derim.
Yani süreçte ana dil, siyasi tutsaklar, e, nasıl yani başka başka istekler var Kürtlerin mesela, bayağı istekleri var. E, bütün bu isteklerin yerine gelmesi. Ha, Kürtler tarafından gereken adımlar atıldı. Şimdi sıra hükümette. Hükümetin gereken adımları atması lazım. Hükümete çağrımız yani Kürtlerin beklentilerinin karşılanması. Yani bu saydığım beklentilerin karşılanması. Yani kim istemez ki aynı ülkede barış içinde yaşamak? Herkesle aynı şekilde eşit durumda olmak. E, kimseye üstten yukarıdan bakmamak. Herkes ister bunu. Ha, hükümetten beklentimiz budur. Herkesin beklentisi budur. Yani kimsenin e, yok sen Kürtçe konuşuyorsun diye sen kenara çekil, yok Arapça konuşuyorsun diye sen buraya çekil e, gibi bir şey kabul etme hali yok. Kimse istemez onları. E, bu herkes için geçerli. Türkler için de, Kürtler için de, Araplar için de, e, herkes için geçerli. Dünyadaki bütün halklar için geçerli.
Yani bizim insanımız boşuna hani dağa çıkmadı. Yani silahı alıp dağa çıkmadı. Koşullar hep mecbur bıraktı. Köylerimizi yaktılar, evlerimizi yaktılar, çocuklarımızı. Yani bu süreçte Kürt halkı çok çekti. Türk halkı da çekti tabii ki. Türkler de çekti. Kürt halkı da bu iki halka da büyük bir zulüm yapıldı. Bunların kim sebep olduysa da onların hepsinin birer birer araştırılıp birer birer hepsinin ceza evine girmesini. Çünkü bizi de yakaladılar. Biz de cezaevi yattık. Niye yattım? Sırf Nevroz'a gittim diye. Nevroz biz Kürtlerin bir bayramı. Çok bir şey değil yani. Ben düşünsene bayrama gitmişim. Çoluk çocuğum beni altmış altı ay yedi ay cezaevinde yatmışım. İşkence görmüşüm. Ayağım kırılmış. Sırf Nevroz'a gitmişim diye. Yani bu süreci tabii ki destekliyoruz. Valla biz de zaten tut, siyasi tutsaklarımızın bir an önce artık, çünkü yani bir an önce, çünkü hiç suçları yok. Bu insanların çoğu siyasetçilerimizin bir an önce tutuklu bırakılmasını istiyoruz. O diğer P K K'li tutukluların da bizim bir an önce onların tabii ki bu halk onu, onu bekliyor. Çünkü bu halkın çocukları sonuçta. Oradaki hani yabancı insan değil, bu halkın çocukları sonuçta. Bu halka bir söz verildi, barış sürecine girildiyse e tabii ki suçu olan demiyoruz ki suçu, bunu devlet tabii ki karar verecektir ama devletin hani biraz bu konuda o da artık yani bir şeyleri gevşetmesi lazım. Yani bu siyasi tutsaklar yani tamam süreci başlattın, tamam biz sevindik, halk olarak biz sevindik yani. Valla çağrımız son olarak çağrımız tabii ki Öcalan'ın bir an önce Bir an önce ev hapsi mi, şey yani bir an önce koşullarının düzeltilmesi, P K K'li tutukların bir an önce bırakılması, siyasi tutukların bir an önce bırakılması, seçilmiş belediye başkanlarımızın kayyumları artık yani yine Kürt halkının sabrını zorlamak ister gibi bir şey görünüyor yani. Çünkü bak mesela bu memlekette Bekir Kaya çok sevilen bir insan. Başkanımızı çok seviyoruz. O başkanımızı unutmadık. Her zaman arkasındayız. Ama bak yıllardır, yıllardır adam yani çok yani bu Avrupa'ya gidiyor, Avrupa'da görüyor. Bir an önce Cumhurbaşkanı'nda yani isteğimiz Kürtler olarak bir an önce Bekir Başkanımızı, diğer tutuklu bütün siyasetçilerimizi, bu kayyumları biz istemiyoruz. Biz seçilmiş insanlarla yönetilmek istiyoruz. Biz seçtiğimiz insanları başımızdan almasınlar. Kürt halkı onurlu bir halktır. Kürt halkı gururlu bir halktır. Biz şu anda barış süreci olduğu için belki de bu kayyuma katlanıyoruz. Biz hani barış sürecine bir balta değmesin de.